Şu küçük eve bir baksanıza, ne kadar şirin ve tatlı duruyor. Bizim tasarımını yapacağımız ev bu kadar şirin olmayabilir. Ama yine de küçük mekanlarda hoş ve sempatik tasarımlar elde edebiliriz. Bunun için bazı ipuçlarımız var. Mesela şu küçük mekana bir baksanıza. Tamam, haddinden fazla küçük ama yine de doğru mobilya seçimleri ve onların güzelce sıralanmasıyla fena olmayan hoş bir mekan tasarımı elde edilebilir. Bazı hoşuma giden örnekleri internetten derledim ve bu örnekler üzerinden konuşacağım. Öncelikle yatağınızı bir separatör ile ayırın. Resimde gördüğünüz gibi yatak yemek yenilen masadan bir separatör ile ayrılmış durumda. Bu alanda tabii ki pencereler, camlar çok büyük olduğu için çok ferah bir mekan etkisi var. Türkiye'de bizim bu tarz evler yakalamamız, bulmamız biraz kolay değil. Pencerelerimiz bu kadar büyük değil. Eğer lüks bir projede lüks bir konut satın almıyorsanız sizin pencereleriniz de genel olarak ortalama 80-90 santim, 1 metre, 1,5 metre eninde ve yine genellikle 1 metre 20 santim, 1,5 metre maksimum yüksekliğinde pencereler olacaktır. Ama bu sizi korkutmasın. Yine de güzel mekanlar tasarlamanız için çok güzel ipuçları mevcut. Ve işte bu bağlamda bu örnek biraz daha Türkiye'de satın alabileceğimiz evlerin yapısına benzer bir modelde. Burada gördüğünüz gibi yatak yine bir separatörle diğer alanlardan ayrılmış durumda. Bu separatörü biraz önceki örnekten farklı olarak yine bir mobilya ile yapmışlar ancak tabandan tavana kadar yapmışlar ve gördüğünüz gibi içine televizyon yerleştirmişler. Bu şekilde kişi evinde kalıp dinlenirken televizyonunu izleyebilecektir. Bu fotoğraftan %100 emin olamıyoruz ancak bu televizyonun kendi etrafında döndürülerek arkadaki koltuk grubuna çevirebilmesi ve o koltuk grubunda oturarak da televizyon izlenilmesi mümkün olabilir. Bu örneğin çok iyi bir örnek olduğunu düşünmüyorum ama separatör kullandığı için yine de sizlere paylaşmak istedim. Çünkü Türkiye standartlarında birçoğumuzun ev yapısına benzer bir oda mevcut burada. İşte separatör kullanımına örnek şık bir daire. Bu tarz daireler benim de yaşamakta olduğum Rusya'da sıklıkla karşılaşılabiliyor. Burada mimarlar genellikle bu tarz küçük alanları güzel bir şekilde buna benzer şekilde değerlendirebiliyorlar. Ve işte sizlere başka bir separatör kullanımı. İşte burada yine stüdyo tarzı bir evin şık bir şekilde değerlendirilmiş örneği mevcut. Girdiğiniz zaman sağ tarafta elbiselerinizi asıp aynada kendi kıyafetinizi tartabileceğiniz bir dolap, sol tarafta ise şık bir şekilde dizayn edilmiş bir mutfak var. Tavan ışıklandırması ise hareketli bir şekilde çözülmüş. Bu ev görünümüyle stüdyodan çok bir odalı bir eve benziyor. Yatak ve yatak odasıyla oturma odası aynı alanda çözülmüş. Yine separatör kullanılmış. Bu yatak ve koltuğun lineer bir şekilde yan yana kullanımı, ikisinin aynı yöne bakması ve televizyonun karşı duvarda bulunması yine pratik dizayn ipuçlarından biridir.
Yine oturma odası ve yatağı yan yana çözen başka bir örnek. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yatak ve oturma grubunu, koltuğu yan yana lineer bir şekilde koyup televizyonu karşı duvara dayamış. Hoş bir şekilde çözülmüş başka bir iç mekan daha. Son zamanlarda sıklıkla kullanılan küçük mekanlarda güzel tasarımlar yaratılması ipuçlarından bir tanesi balkonların değerlendirilmesi. İşte burada balkonları değerlendiren bir örnek. Ancak önemli bir nokta, balkonlarınızı kullanırken balkon doğramalarının, balkon pencerelerinin sıcak vitraj olarak değiştirilmesi ve içeride oturulduğu zaman soğuk ve konforsuz bir havaya maruz kalınmaması sağlanmalıdır. Aksi takdirde balkon çok soğuk olacak, balkonun soğuğunu aynı şekilde içeriye de taşımış olacağız. Katlanabilir mobilyalar kullanmak, küçük alanlarda etkili tasarım yapmanın ve küçük alanları daha fazla değerlendirebilmenin en önemli kurallarından birisidir. İşte yine pratik bir örnek. Hoşuma giden bu örnekte de pencere önünün nasıl değerlendirildiğini görüyorsunuz. Mutfak tezgahını pencere önüne dayayarak hem çalışma sırasında dışarıdaki ışıktan faydalanmayı sağlamışlar, hem de pencere önüne genelde fazla nesne koymadığımız için ölü olarak kalan alanı en çok kullanmakta zaruri olduğumuz mutfak tezgahıyla değerlendirerek çok ölü alanı çok efektif bir şekilde kullanmışlar. Ve işte oturma odası, yatak odası, mutfak. Üçünün bir arada kullanıldığı tek bir mekan. Gerçekten çok şık dizayn edilmiş ve düşünülmüş. Şuradaki fikre bir göz atalım. Yatakta uzandığınız zaman televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Koltuğunuza oturduğunuz zaman televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Yani televizyonu dönen bir boru etrafında bir çubuğa sabitlemişler ve kişi ne tarafta oturuyorsa o tarafa çevirebiliyor. Mekan kare şeklinde olduğu için dört köşesini değerlendirir gibi bir köşesinde oturma grubu, bir köşesinde yatak, bir köşesinde mutfak çalışma tezgahı ve bir köşesinde yemek yeme alanı olacak şekilde dizayn edilmiş. Yani karenin dört köşesi çok güzel bir şekilde kullanılmış. Burada dizaynla ilgili ikinci bir ipucu, bu tarz küçük bir alanda farklı fonksiyonları bir araya getiriyorsak bir mahallin diğerinden farklı olduğunu vurgulamak için zemin malzemesini değiştirmişler. Yani parke olarak devam eden alanda burası oturma odasıdır diyebilmek için oturma odasının zeminini karolajlı bir seramik ile kaplamışlar. Zeminde malzeme değişimi de küçük mekanlarda şık bir dekorasyon ipucudur. Ve işte aynı evin diğer açıdan fotoğraflanmış bir hali. Bu örnekte de yemek yediğimiz masayla oturma grubunun sırt sırta verilmesinin ne kadar güzel bir alan sağlayacağı gösterilmiş durumda.
Yani mutfakta hem çalıştığınız alan hem de yemek yediğiniz alan bir arada tutulmuş, tekrar zeminde malzeme değişimi yapılmış ve oturma odasına geçilmiş. Tek bir mekan içinde iki mekan. Buraya baktığınızda arada duvar olmamasına rağmen bu cümleyi kurabiliyorsunuz. Tek bir mekan içinde iki mekan.